Almanya'da radyo ve televizyon vergisi işlemleri için sahte internet siteleri ortaya çıktı. Yetkililer yalnızca resmi kanalların kullanılmasını öneriyor. Almanya'da her hanenin ödemekle yükümlü olduğu radyo televizyon vergisi üzerinden dolandırıcılık yapıldığı uyarısı geldi. Tüketici dernekleri vatandaşları sahte internet sitelerine karşı dikkatli olmaları konusunda uyardı. Normal şartlarda radyo televizyon vergisi ödemeleri ve adres değişikliği gibi işlemler Deutschland Radio Beitrag Servis'in resmi sitesi olan www.rundfunkbeitrag.de üzerinden ücretsiz yapılıyor. Ancak bazı sahte siteler bu işlemler için 29.99 ile 39.99 euro arasında haksız ücret talep ediyor. Özellikle servisrundfunkbeitrag.de isimli siteler tüketicileri yanıltarak ödeme almaya çalışıyor. Bu siteler gerçekmiş gibi görünen bir arayüze sahip ve kullanıcıları birkaç adımda işlem yapmaya yönlendiriyor. Ancak sitelerin yasal bilgileri incelendiğinde arkasında Software Special Service ve Dijital Post Service gibi firmaların bulunduğu görülüyor. Bu şirketlerin bazıları yurt dışında faaliyet gösterdiği için yasal hakların aranması ve ücret iadesi süreçleri daha karmaşık hale gelebiliyor. Tüketici koruma merkezleri bu tür durumlarla karşılaşan kişilerin öncelikle sitenin Impressum künyesine bakmalarını öneriyor. Eğer gerçek Beitrag servise adı geçmiyorsa işlem yapılmaması gerektiği vurgulanıyor. Ayrıca dolandırıcılık şüphesi durumunda tüketici derneklerinden de destek alınabiliyor. Yetkililer vatandaşların yalnızca resmi kanallar üzerinden işlem yapmalarını ve kişisel bilgilerini paylaşırken dikkatli olmalarını tavsiye ediyor. Ödemelerinizi yaparken dikkatli olun diyelim. Yorumlarınız varsa videonun altına yazabilirsiniz.